Herkese merhaba, ben Seçil. Bu videoda sizlerle Nubuto'da çevirmen hesabımızı çevirimizi hangi önizleme seçenekleriyle görüntüleyebileceğimize bakacağız. İlk olarak Nubuto'da Ofis videomuzda ayrıntılı bir şekilde gösterildiği gibi hesabımıza giriyoruz ve projemizi açıyoruz. Çevirimizi yaparken veya bitirdikten sonra herhangi bir platformda nasıl göründüğünü görmek istersek önizleme seçeneklerini kullanabiliriz. Nasıl kullanacağımıza bakalım. Sol taraftaki önizleme menüsüne tıklayıp seçeneklerimizi görebiliyoruz. İsterseniz ilk olarak H T M L seçeneğini tıklayalım. Önizleme seçeneğimiz hazır olduğunda buradaki simge sarı bir şekilde yanıp sönecektir. Tıklayalım. Gördüğünüz gibi H T M L formatında çevirimizin nasıl göründüğüne bakabiliyoruz. Aynı işlem diğer seçenekler için de geçerli. Örneğin H T M L kaynak hedef cetveli olarak alalım çevirimizi. Tekrar hazır olmasını bekliyoruz. Sarı bir şekilde yanıp sönüyor. Bu hazır olduğunu belirtiyor. Üzerine tıklıyoruz. Ayrı bir pencerede cetvel şeklinde karşımıza çıkıyor. Bir diğer seçeneğimiz ise P D F olarak görmek. Buna bakalım. Tekrar sarı yanıp sönüyor. Hazır olduktan sonra basıyoruz ve P D F dosyasını indiriyor. Gördüğünüz gibi bu da çevirimizin P D F görünüşü. Aynı şekilde diğer seçenekleri de bu şekilde kullanabiliriz. Örneğin genişletilmiş Excel cetveli şeklinde çevirimizi alabiliriz. Tekrar indirdi bilgisayarımıza. Gördüğünüz gibi kaynak ve hedef metin Excel dosyasında karşımızda. Önizleme seçeneğinde aynı zamanda hedef dosyayı da indirebiliriz. Bu çevirimizin tamamladığımız kısmını bize hedef dosyası olarak indirecektir. Kaynak dosyamız Word belgesi olduğu için hedefimizi Word belgesi olarak görüyoruz. Bu videomuzda sizlere önizleme seçeneklerinden bahsettik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.